Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle tanışma videosu gibi bir video çekmek istedim. Aslında bu videoyu e, çekmek isterken şöyle çekmek istedim. Birazcık böyle kısa olsun ve hani birbirimizi tanıyalım diye. E, çünkü neden hani birbirimizi fazla tanımıyoruz ve bu yüzden de biraz böyle şey oldu. Sanki böyle e, bu bir T V ama nasıl bir bu bir T V diye hani böyle sadece şey yapıyormuşuz gibi oldu. Böyle e, hani böyle fake demeyelim de öyle bir kanal gibi olduğu için sizinle tanışmak istedim. Ben Buket, e, soyadım Bubi, Bıçak, soyadım da Bıçak arkadaşlar. Hmm, şöyle söyleyeyim. yirmi sekiz yaşındayım, sosyal bilgi öğretmeniyim. Modaya çok fazla ilgi duyduğum için bö-, böyle bir kanalda, e, video çekmeye karar verdim. Çünkü başka türlü şeyler de çekebilirdim. Hani mesela sosyal bilgiler öğretmenliğiyle ilgili, tarih öğretimiyle ilgili, coğrafya öğretimiyle ilgili dersler de çekebilirdim. Belki ileriki zamanlarda onları da yapabiliyorum ama yapabilirim ama şimdilik böyle bir kanal, e, tercih ettim. E, tekrardan şöyle söyleyeyim. E, bu arada Instagram adresi Muallime diye bu, e, videonun arka, altına da etiketlerim biraz çünkü orada da tekrar aktif olmak istiyorum. O yüzden böyle kısa birazcık böyle hani birbirimizi tanıyalım diye. Bu arada böyle deneme alışverişleri falan da yapıyorum. Mesela Zara, e, ileriki zamanlarda Koton, L C Waikiki vesaire daha yine, e, yerel markaları da seçtim. Mesela yerel markaların adı ne olabilir mesela? E, Addax, ondan sonra Fulya gibi bu markaları da seçeceğim için birazcık kendim hakkında bilgi vermek istiyorum. Ben bir yetmiş iki boyundayım. E, Arda ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, e, bu arada benim hakkımda merak ettiğiniz bir şey varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa bana yazabilirsiniz.
Anneciğim hadi ayakkabılarını giy, baba geliyor.
Yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. A-, altta yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.